Canlarım, merhaba bacılarım, kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Bu tencereler biri Almanya'da getirdiydi babalım. Öbürü de yurt dışına geldiydi ikisi de. Şu aşağıdaki tencerenin altındaki helkeler, onlar benim ta gelinlik şeylerim, helkeler. İçine nabat bacını şeker koyuyorum, un koyuyorum. Şu düdüklü de eski düdüklerden lastiğini alacağım. Lastiği eskimiş, iyi pişirmiyor, güzel pişiriyor. O da çaydanlık alimin, onun içinde de yumurta haşlatıyorum. Zaten görüyorsunuz videomda. O cevze de hatıra. Onu da kullanıyorum. Şu eski anıları dedim size atayım da sayın sevgili takipçilerim. Şu kap kaşığı bir izleyin. Tencereleri zaten kullanıyorum. Helkelerine düdüklüyü size göstermek istedim. Çaydanlığı da biliyorsunuz. Canlarım benim, selametle iyi günler olsun. Eski şeyler size hatırlatırıyorum. Bilmeyenler izlesin. Çok güzel olur eski hatıralar. Bunlar benim kullandığım eşyalar. Hani ben eski şeyleri seviyorum kullanmayı. Eskide kalma. Eskide kalma derken işte gelin olduğum zaman 31 sene olmuş. Bunları Nebat bacınız kullanıyor. Canlarım benim. Selametle.